Elifçim ne yapıyorsun? Elifçim.
Ne?
Ne yapıyorsun sen?
Kutunun içine gireceğim.
Nasıl gireceksin?
Girerim. Bak.
Bir gir bakayım. Niloyalar da sana bakıyor bu arada.
Evet.
Girdin mi? Bir gir bakayım.
Sığmadım hocam. Of. Girdim.
Sen yoksa gece orada uyuyacaksın mı Elif?
Evet.
Orası senin yatağın mı olacak?
Hı. Artık kimse benim içime giremez. Tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Hmm. Ama tamam da bu ev senin oyuncakların evi. Sen neden orayı işgal ediyorsun Elif?
Bana ne?
Ne demek bana ne?
Bana ne? Yapacağım bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ben de seni Niloya şikayet edeyim de sen gör. Niloya, Niloya, Zeynep, Zeynep. Bak, evinizi alıyor Elif, biliyor musunuz? Çabuk, çabuk Elif'e kızın. Sen de Zeynep kız hemen.
Ya hayır, ben onları döverim.
Aman, onlar senin arkadaşların, ne yapıyorsun Elif ya? Elif?
Ama sen beni şikayet ettin.
Ama bak sen onların evini ne hale getirdin? Onların evini yıktın sen. Bak hepsi sokakta kaldı Elif. Bak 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 bak. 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 Niloya'nın haline bak. Bak. Nerede Zeynep, nerede?
Burada.
Zeynep. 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 Uyansana. Niloya. Niloya'yı da uyandır. Bayıldı mı? Ne oldu Niloya?
Burada götü var.
Niloya da bayıldı. Bir dakika. Ne yaptın sen?
Yanlışlıkla kırdım.
Hem onların evini yıktın, hem sokakta kaldılar Elifçim. Hem de aa. Ama yazık onlara.
Kırdım ya.
Neden?
Yanlışlıkla oldu.
Elif.
Tamam, bir daha yapmayacağım. Beni şikayet etme.
Tamam, seni şikayet etmiyorum Elif. Tamam. Hadi onların evini düzelt. Hadi evlerini düzelt.
Tamam.
Aferin sana. Aferin Elifçiğim.
Ama bunlar sokakta kaldı.
Şimdi onları evlerine yerleştireceğiz tekrardan.
Tamam. Ben yani.
Niloya üzülme, tamam mı? Evini geri kurtardık biz. Tamam mı Zeynep? Tamam. Aferin size. Aferin kuzular. Alın size şeker vereyim. Karnınız acıkmıştır yiyin. Aferin size. Tamam Elifçim, sen çok akıllı bir çocuksun. Aferin Elifçim.